Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 2020 model Egea ile beraberiz. Daha öncesinde bu aracı tanıtmıştık biliyorsunuz. Bu aracı biz sıfır aldık. Şu anda yaklaşık 13.000 kilometrelere geldi. Bu 13.000 kilometrelik süre zarfında yaşamış olduğumuz tecrübeleri, sıkıntıları, beğendiğimiz, beğenmediğimiz konuları bahsetmek istedim. O yüzden tekrar ikinci bir video çekelim istedim. Hem de ilk videoda çok fazla sorulan sorular vardı. İşte hangi marka LPG'si var, işte çekişi nasıl, 1.4 nasıl, iyi gidiyor mu, LPG uyumu nasıl, işte ne bileyim arkalarında kampana mı var. Bunların hepsini birlikte yanıtlayalım istedim. Bir yandan hem soru cevap gibi de olacak, hem de kısaca bir de ufak bir viraj performansını merak eden arkadaşlarımız vardı. Onları da tatmin edecek şekilde bir kısa bir viraj turu da yapacağım. Gelin o zaman birlikte bu soruların hepsini cevaplayalım. Gibi bu aracın arkaları kampana maalesef. Bizim aracımız 1.4 2020 model 1.4 95 beygir benzinli versiyonu. Arkadaşlar ilk videoda motor kaputunu da göstermeyi unutmuştum. Motor kaputunun altında bu şekilde gördüğünüz gibi 1.4'lük ünite burada. LPG montajı var bizim aracımızda. Direkt ilk bakışta LPG'nin üst tarafta olmadığını görüyorsunuz. LPG'yi gördüğünüz gibi ta bu arka taraflara, aşağılara koymuşlar. Güzel olmuş. Direkt yukarıdan belli olmuyor. Bir de LPG dolum yerini de göstereyim ben sizlere. Gördüğünüz gibi LPG'nin dolum yeri de burada. Normal deponun olduğu yerle aynı. Herhangi bir şekilde tampon delme falan olmamış. O yüzden çok daha güzel. Bu arada LPG'miz de Landrenzo marka. Olmasındaki sebep de işte biliyorsunuz bu araçlar işte İtalyan üretimi altında geçiyor. O yüzden de Landrenzo da İtalyan. Garantiden çıkmaması için, tekrar garantili bir montaj olduğu için servis sizi Landrenzo montajı yapan bir bayiye yönlendiriyor. LPG'nizi orada montaj ettiriyorsunuz. Arkadaşlar bir de bu araçla ilgili çok fazla merak edilen bir şey de yağ yakıyor mu? Bakalım birlikte. Biz aracın ilk bakımını yaptırdık. Yağ çubuğundan bir kontrol edelim. Şu anda ilk bakımını yaptırdıktan sonra da 2500 kilometre, 3000 kilometre civarında oldu.
Şu anda gözüküyordur umarım. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir yağ eksiltme yok. Ama ilk yağ bakımında bir yarım litre civarında eksiltti. Yani arkadaşlar bu araç yağ yakıyor ama şöyle de bir şey var. İlk 10.000 20.000 kilometre bandında yağ yakabileceğini söylediler bizlere. O yüzden ilk başta hemen yağ yakıyor aman tüy kaka falan demenin anlamı da yok. Sonuçta bu aracın garantisi hala mevcut. Eğer yağ yakma devam ederse bununla ilgili bayi gerekeni yapacaktır diye düşünüyorum. Yani ilk 10.000 için LPG'li bir araç, yeni bir motor, yarım litre normal diye düşünüyorum. Sonuçta bu atmosferik bir araç. Eğer bu ilerlerse her 10.000'de bir yarım litre 1 litre bandında yağ yakmaya devam ederse o zaman sorun var demektir. Evet, görüntümüzü de ayarlayalım. Şu an daha iyi. Evet arkadaşlar, bir de sizlerle kısa bir viraj videosu çekmek istedim. Burada da işte Fiat Egea'nın viraj performansı nasıl, onu birlikte görelim. Bu arada arkadaşlar bir handikaptan daha size bahsedeceğim. Şu an gördüğünüz gibi aracın kliması açık. Şu dörtlüyü de bir saniyeliğine kapatalım. Bakın şu anda ses geliyor mu bilmiyorum ama bir ince bir inleme var. Klima motorunu kapattığım zaman gördüğünüz gibi bu inleme kesiyor. Tekrar klimamı aktif ettiğimde bu inleme tekrar başlıyor. Bu sanırım kronik, birkaç arkadaşta daha gördüm bunu, duydum öyle bir ses yaptığını. Bir sonraki serviste tekrar bunu soracağız. Acaba kesiliyor mu bu ses, kesilmiyor mu diye. Çok fazla rahatsız etmiyor ama şu anda duyuyorum, örnek veriyorum. Klima aktif olduğu zaman şu anda bir ince diye bir ses geliyor. Yani ama neden olsun böyle bir ses? Rahatsız edici sonuçta. Bu sıfır araç, yani eski bir araç değil. Yani bunu handikap olarak yazabiliriz. Klima kapalıyken herhangi bir şekilde hiçbir şekilde ses yok. Kaloriferde de ses yok. Sadece klima bölümü AC konumu açıkken bu sesi yapıyor.
Arkadaşlar 1.4 yeterli mi, yetersiz mi, rampada bayılıyor mu? Bu tarzda çok fazla sorular geldi. Arkadaşlar bu araç 95 beygir. 95 beygir de fena bir beygir sayılmaz. Biraz yüksek devirli kullandığınızda gayet de güzel yürüyor araç. Şu anda bir de burada LPG montajı da var. Yani ekonomik bakımından cidden çok ekonomik. 30 kuruşun altında sürekli seyrediyor. Yani 25-30 o bantta. Biraz kassanız 25'in altına bile çekebilirsiniz. Çünkü zaten küçük bir motor var üzerinde. Yani 6 lira olduğu için de gayet iyi. 6. vites var ama bu 6. vites sadece işte yakıt ekonomisi amaçlı. Yani gerçek hızına 5. viteste ulaşıyor. 6. viteste çok fazla bir hız yapmıyor. Vites aralıkları daha önceki videoda bahsettiğim gibi çok kısa olduğu için sürekli vites değiştirmeniz gerekiyor. Yani bu artık şehir içi ya da işte şehir dışı kullanmanızda sizi yorup yormayacağı zaten. Yani aşikar işte. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. İstanbul içi kullanıyorsanız bu sizi tabii ki de yoracaktır. Ama İstanbul dışında çok fazla trafiği olmayan yerleşim yerlerinde eğer ikamet ediyorsanız bu size için çok fazla engel teşkil edecek diye düşünmüyorum. Buradan sonra biraz virajlar var. Biraz zorlayalım. Neler yapıyor birlikte görelim. Mecbur biraz devirli kullanacağım aracı. Şu anda klimam da aktif. Arkada birkaç tane şişe var. Onlar ses yapıyor. Videoda gelebilir. Biraz sallayarak hatta dönmeye çalışacağım. Şu an ESP aktif gördüğünüz gibi. Yani hatchback olduğundan mıdır bilmiyorum. Çünkü sedanını daha öncesinde denemedim. Eğer imkan bulursam sedanıyla da kıyaslamaya çalışacağım. Çok fazla arkadan salınım yapmıyor. O güzel bir şey. Bu arada şu anki rampayı 4. vites tam gaz çıktım. Gördüğünüz gibi daha fazlasında ilerlemekte zorluk çekiyor. Şu anda da 4. vites tam gaz. Tabii ki bir turbo dizel aracın ya da işte TSI motorlu araçların ataklığını beklemeyin. Bu atmosferik motor. Yürümek istediğiniz her zaman vites düşürmeniz gerekli. Diğer türlü bu aracı yürütemezsiniz. Şu an rampa çıkıyoruz. 3. vitesteyim, tam gaz. Gördüğünüz gibi daha nazlı çıkıyor. Burada işte 5'te ya da 6'da olsam şu an 5. vitesteyim. Gördüğünüz gibi hızlanma yok. Sadece hızını koruyor. Bir de tek başımayım şu anda. Yani bu motorun handikapları diye düşünebilirsiniz. Bu da işte tercih meselesi açıkçası. Ama yürümek istediğinizde direkt vites düştüğünüzde yine yeteri size performans veriyor. Bu araçta yürümek istediğinizde 4000-4500 devirin üzerine çıkmanız lazım arkadaşlar. 4500 devirin üzerinde araç gayet iyi de yürüyor.
Diğer türlü işte 3000 süreyim, 2500 süreyim. Yani sürersiniz, ekonomik sürersiniz hem de. Ama ataklık istiyorsanız her seferinde vites düşmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi gayet canlı. Viraj performansı da gayet güzel. Bazı arkadaşlar forumlarda falan çok tüy kaka falan diye eleştiriyorlar ama açıkçası bugünün şartlarında 2020 model bir araçtan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani bu paralara hala en uygun araba. 2020 model hala en uygun alınabilecek araç Egea. Yani gönül ister ki tabii ki Avrupa üretim bir araç olsun. Volkswagen serisi olabilir. Ama maalesef onların fiyatları hani arşa çıkmış durumda açıkçası. Direksiyon hissiyatı arkadaşlar çok böyle tepki vermiyor size. Her şeyi hissettirmiyor. Tabii ki de yani çok iyi bir direksiyon yok. Elektronik olduğunu çok fazlasıyla hissediyorsunuz. Bu arada ben City modunu kapattım biraz daha ağırlaşsın diye. Yani gördüğünüz gibi fena değil. Frenle girmeme rağmen biraz daha frenle gireceğim. Bayağı kaydıktan sonra arkaya müdahale etti gördüğünüz gibi. Şuradan dönelim. Bir de bu tarafa doğru deneyelim. 1-2 virajda ESP'yi de kapatmayı deneyeceğim. ESP tamamen kapatılıyor mu onu tam test etmedim arkadaşlar. Hem de birlikte test etmiş oluruz. Yolumuz müsait.
ESP'yi kapatalım. Uzun tutmada falan bir şey fark etmiyor şu anda galiba. Devre dışı gözüküyor. Bir de böyle bakalım neler yapacak. Klimayı kapatayım hatta. Birazcık daha fark edecektir. ESC dediği sadece arkadaşlar çekiş kontrolü kapatıyor. Yine gördüğünüz gibi müdahale ediyor. Bu araçta da ESP kapanmıyor. Yani çok fazla da sürat arabası da değil açıkçası. Yani ilk videodaki yorumlara da baktığımız zaman genelde bu aracı almak isteyen herkes aile aracı olarak düşünüyor. Ki en mantıklı seçim. Aile aracı 4 kişilik bir ailede çok rahatlıkla yürütebilecek bir araç. Biz aldıktan sonra birkaç tane daha arkadaşım hatta aldı. Tavsiye de ediyorum. Çünkü yani fiyatına baktığımız zaman rakibi yok. Ayrıca işte arıza derdi bir nebze yok. Çünkü yani adam garanti vermiş kardeşim. Bu arada 10.000 bakımı hani yanlış olmasın ama 500 TL'nin altındaydı. Yani gayet iyi bir rakam. Farklı markalarda en az 10.000 20.000 bakımları 1000 TL, 1200 TL, 1400 TL. Hatta ben 1800 TL'ye bile bakıma ödeyenleri biliyorum. Bunun üstleri de vardır eminim. O yüzden bu araç fiyat performans açısından fiyatının hakkını, karşılığını veriyor diye düşünüyorum.